Evet. Abdi Karagözoğlu, Romulo Cardozo ilk geldi. İlk maçında bir gol, bir asist. Daha önceki transferler de yine bakıyorum Linguist gol atmıştı oynadığı ilk maçta.
Ellington var.
Ellington gol atmıştı. Yani takıma monte edilen her cuk oturuyor. Yani öyle bir durum var.
Şimdi takımın sahibi var aslında şirketleşmenin. Önceki yıllarda çok eleştirdiğimiz Göztepe yönetiminin, Göztepe'nin hedefinin şampiyonluk olması gerektiğini söylüyorduk önceki yıl, geçen yıl. Onlar bu seneyi biraz geçiş dönemi yapalım dediler ki dediklerini de yaptılar aslında. Şampiyonluğa oynayacak bir takımı oluşturdular. Şu anda maçın geneline de bakarsak Bandırmaspor hocası da İzmirli Hüseyin Hoca'nın Göztepe'yi yakından da tanıyan bir hoca ama daha çok isteyen, rakip sahada daha çok savaşan bir Göztepe vardı. Özellikle ikinci yarıda defans bloğu çok iyiydi. Taha, Ümit ve Hellington üçlüsünün bayağı başarılı gördüm. Brezilyalı 21 yaşındaki Romulo bence artık buradan herhalde Göztepe'yi şampiyon yaptıktan sonra çok genç, büyük paralara Avrupa'ya satabileceği belki de Göztepe'nin bir oyuncu geliyor diye düşünüyorum.
Çok da genç oyuncu. Yani zaten Göztepe bir tane Amerika'ya da bir oyuncu sattı. Engalina Colorado Springs'e gitmiş bu hafta. Onu vermişler. Amerika'ya ihraç da <laughs> yaptı Göztepe.
Bir de baktığımız zaman Bandırma maçında yani Bandırma'nın Göztepe'den çekindiğinde maçı seyrettiyseniz eğer yani beşli defansla çıktı. Yani Bandırma'da baktığımız zaman playoff potasında Hüseyin Hoca söylemlerinde Onur Göçmez Başkanımızla beraber hayalimiz yani Süper Lig bir hayalimiz var diye yola çıktılar. Ama baktığımız zaman Göztepe'nin çekindikleri maçı seyredenler için de yani beşli defansla çıktı Bandırma.
Evet.
Yani baktığımız zaman yani Göztepe o korkuyu da salmış.
Tamam.
Bu da önemli. Yani rakibin kazanacağını hissetmek veya onu hissettirmek çok önemli bir olgu.
Doğru.
Kendi sahasında olmasına rağmen Bandırma'yı hemen hemen yani sindirdi ve hak ederek bir galibiyet aldılar, kazandılar.
Sindirmiş vaziyette. Kaldı ki aynı o Bandırma Galatasaray'a kök söktürdü. Yani tartışılan goller var.
İşte yani bütün maçların ayrı bir hikayesi var. Yani baktığımız zaman yani oradan da mesela biz de takip ediyoruz tabii ki bütün ligleri takip ediyoruz.
Kupada yani.
Hüseyin Hoca eleştiriler de geldi. Şimdi 90 dakika Galatasaray'a karşı yüksek eforla oynayan kadroyu tamamen aynısını aynı şekilde Göztepe'ye çıkarman veya şu şu şu. Tabii bütün teknik adamların ayrı yani felsefeleri var, görüşleri var. Belki o takımı orada gördü Göztepe maçında. Ondan sonra aynı kadroyu istediklerini aldı sahada. Göztepe maçında da Galatasaray'a karşı oynattığı kadroyu oynattı.
Kurdu.
Biz de mesela ilk devre bir Rizespor Kupa maçı oynadık.
Rizespor Kupa maçı ilk yarı bir golümüz verilmedi Rize'de. 3-4 tane karşı karşıya kaçırdık. İkinci yarı maç 4-0 bitti çözüldükten sonra. Ama biz maç bittikten sonra yaptığımız analizde biz ilk yarı alacağımızı aldık. Erok maçında bu sistemle oynayacağız. Erok'u paramparça edeceğiz. Nitekim ilk yarıdaki oyunumuzu Erok'a karşı oynadık. Erokspor maçına karşı tuttu. Orada kazanarak geri döndük. Ha, bazen tutar bazen tutmaz. Aynı felsefeyle Galatasaray maçındaki aynı oyuncularla devam etti. Ama maalesef yani Göztepe bayağı ağır bastı Bandırma maçında.
Tutmadı.
Evet Ergün, sen ne diyorsun Göztepe için?
Ya futbol aslında çok garip bir oyun. Şöyle garip bir oyun. Göztepe ligin ilk yarısında kötü gittiği dönemde takip ettiğimiz kadarıyla Hüseyin Hoca da Samsun'dan ayrılmıştı. Ligin 9. haftası falan yanılmıyorsam. Göztepe taraftarları öyle bir Hüseyin Eroğlu arzusu vardı ki Göztepe taraftarlarına inanılmaz. Yani o gün deselerdi ki Göztepe taraftarına Hüseyin Eroğlu mu gelsin, Stoilov mu gelsin, %90'ı Hüseyin Eroğlu derdi.
Senerol derlerdi.
Evet.
%99'u derdi. <laughs>
%99'u Hüseyin Eroğlu gelsin derdi. Ve aynı Hüseyin Eroğlu <laughs> Bandırma'ya gitti. Stoilov buraya geldi. Bu arada bugün de Stoilov'un doğum günü. 57 yaşına girmiş Bulgar Hoca.
Evet, doğum gününü kutlarız hocam.
Ona bir doğum günü hediyesi de olmuş oldu bu galibiyet.
Ne yapalım?
Evet, Bulgar Hoca.
Ben de hocam dediğim gibi ben de maçı izledim. Hakikaten çok fark vardı. Yani Göztepe o korkuyu salmış ve maç çok tek taraflı maç gibi oldu. Şey olmadı. Bandırma'nın pozisyonu yok yani maçta.
İkinci yarıda
Evet.
Öyle bir şey oldu.
özellikle ezdi yani. Rakip.
Bu arada tabii geçen hafta bu Romulo Paranaense'den yanılmıyorsam geldiğinde gelir gelmez hani, belki istatistikler her şey değildir ama ben en azından dedim ki gireyim bakayım bu oyuncu nedir, ne değildir, ne yapmış, ne etmiş.
Evet.
Geçen sene bir gol bir asisti var bu oyuncunun.
Evet.
Hatta Göztepe'nin paylaşımlarının altına herkes işte ya şöyle büyük oyuncu getirdik, Brezilya'dan oyuncu geliyor. Dedim ki ya istatistikler böyle falan. Yani istatistikler de her şey değilmiş. Ama tabii şu da değil, şu da değil hocam.
Şimdi
Hani siz çok çok daha iyi bilirsiniz. İlk maçta böyle oynaması da ileride öyle oynayacak.
Tabii canım.
Onun da bir garantisi de gelmez.
anlamına ama
Ama bir eşik veriyor yine yani.
hayır,
Evet, evet.
<laughs>
Kesinlikle verdi. Kesinlikle verdi yani.
böyle başlaması şunu gösteriyor. Yani Göztepe oyuncuyu çok iyi, hani golle asistle değil de oyun sistemiyle çok iyi tahlil etmiş ki alıp işine yarayacak bir pozisyonda oynatabiliyor.
Evet. Ya inşallah zaten olur
Oyuncu da
Yani
yani.
moralli oynar artık
o önemli
Tabii.
daha böyle.
yani.
Yani geçiş.
Yani İzmir kulüpleri de sadece hem iyi oyuncular, biz de burada iyi oyuncular izleyelim, hem de oyunculardan da para da kazanılsın. Yani <coughs> kulüpler bu şekilde ayakta kalacak. Şimdi az önce Bucaspor'u konuşurken yani şimdi 15-20 tane oyuncu git, 15 tane oyuncu al. Yani bunu Sayın Başkan'a sormak lazım. Bunlar çok ciddi yükler yani.
Ya bir de
Bu tip şeyler kolay bir şey değil yani.
hak etmediğimiz şekilde özellikle mesela ondan bahsedecektim. Tek tek saydığım için çok üzerinde durmadım belki. Mesela Enes Alıç Iğdırspor'a gitti. Yani Cihan Başkanımız üzerine titrediği, yani en alt yaş kategorisinden itibaren üzerine titrediği bir oyuncu. Ya o dayı yani bütün başkanımız, dediğim gibi Cihan Başkanımız her şeyi yapmasına rağmen ve yani ilmek ilmek döşeyip onu yetiştirmesine rağmen, sulamasına rağmen, bu duruma getirmesine rağmen ve bütün hak edişlerini almasına rağmen ya bir yani gerçekten acı verici yani
Birazcık da vefa olması gerekiyor.
Vefa, evet.
haksız fesih yapıp gitti Iğdır'a. Yani şu şekilde de gidebilir. Dediğim gibi Sayın Başkanımız Cihan Aktaş ve Nezir Bey, Nezir Aktaş devreye kadar oynayın, gitmek isteyene biz zaten müsaade edeceğiz dedi.
Evet.
Yani bu şekilde de bu kadar emeğin karşılığında Buca Spor Kulübü'ne, Iğdır Kulübü baktığımız zaman zaten yani nasıl paralar harcadığını Türk futbolunda ve hangi kulüplere sponsor olduğunu, yani Alagöz Holding'in özellikle ta Fenerbahçe Kadın Basketbol takımına kadar, Ankara Gücü'nden, Van Spor'undan, Çorum Spor'undan, yani Iğdır Spor Kulübü Enes Alıç için Buca Spor Kulübü'ne yani ne kadar para vereceğini telaffuz etmeyeyim ama o paraları kazandırıp Buca Spor'a en azından öyle gitmeliydi
Evet. Evet.
Doğru, doğru.
Enes'in.
Evet.
Yani Buca Spor bunu hak etmedi. Net
Doğru, doğru, doğru.
Evet.
ifade edeyim yani. Bu
Evet, evet.
Şimdi birazcık da futbolcuda iş ahlakı ve şey olması lazım yani.
kadar emeğin karşılığı bu değil yani.
Yani işte yine aynı yerden devam edecek olursak yani Göztepe'de, Buca'da, işte Altay, artık bu İzmir takımları hem iyi topçularla devam etmesi lazım hem de oyunculardan para da kazanması lazım.
Vefa duygusu olması lazım. Ha tamam.
Şimdi Göztepe en azından futbol olarak artık bize bir şey veriyor, bir ışık veriyor, bir güven veriyor. Bu hafta Kocaeli'nin puan kaybetmesi ve Tanke bence Süper Lig'de çok rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncu
Tabii yani
Evet.
görüntüsündeydi.
Kocaelispor'un yüzüydü.
Evet,
Evet.
Yani hemen zaten
yüzüydü yani.
Yarısıydı yani.
Hatta ben Kocaeli Spor'un Bandırma maçında Bandırma'da izledim.
Evet.
O maçta kırmızı kart görmüştü Tanke. Yani Kocaeli'li meslektaşlarımız karalar bağlılar. Eyvah bu oyuncu 3 maç olmayacak, biz yandık
yani
Şimdi sezon sonuna kadar.
diye.
çıkardığımızda kaç maçı tek başına aldı Tanke.
Evet.
Sırtında yiyor, götürüyor, bu gol
Evet.
Taşıdı.
vuruşunu yapıyor.
İki oyuncu.
Yani bu Tanke'nin gitmesi bile aslında moral hem puan üstünlüğü var, bir de moral üstünlüğünü de Göztepe'den yana getiriyor. Hocamın dediği gibi yani şimdi bir istediğin oyuncu alırsan al, yani onu kaç haftada oraya şey yapacaksın. O arada Göztepe atı alıp geçer diye düşünüyorum ben. Bu hafta da zaten Manisa ile oynayacaklar Cuma günü. Ben biraz daha hedefine yaklaşacağını düşünüyorum Göztepe'nin yani.
Ama ben net kolay bir maç olmayacağını da söylüyorum. Manisa takımı da yani baktığımız zaman kadro kalitesi anlamında hak ettiği yerde değil, çok dalgalanmalar geçirdiler.
Hafife alınacak maç yok zaten. Her maç final. Yani Göztepe kendi taraftarıyla tabii ki bir adım önde ama hafife alındığı takdirde Manisa'da her rakibin, her takım başına dert
Evet.
Ya
açabilecek kapasitede bir takım.
Evet.
mutlaka da hocam ben yine de yani şimdi Stoilov'la 10 maç 8 galibiyet 25 puan, yani bir ivme yakalanmış burada aslında.
Yok, kesinlikle o gözle görülür bir şekilde zaten.
O ivmenin ben Göztepe'yi biraz daha maçta çok ağır, biraz değil bayağı ağır basacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Biz tabii İzmir medyası ve tüm İzmirliler olarak aslında artık bir üst lige çıkalım.
Şimdi.
Bucaspor şampiyon olsun, Karşıyaka şampiyon olsun.
Tabii ki.
Göztepe'de çok yaklaştı ki Göztepe tribünleri fırtınam, felaketim, hasretim türküsü söylüyor.
Aslında o bizim Bucaspor'un marşıydı.
Marşı, evet olsun.
<laughs>
Evet.
Hayır ben de bunu
Değil mi?
Çalıntı mı?
Fırtına oradan geliyordu aslında.
bunu tüm evet.
Rüzgar da biziz, fırtına da biziz aslında yani.
Yalnız geçmişte biliyorsun Göztepe Bucaspor'un başkanını da transfer
<laughs>
Telif.
etmişti.
Evet.
Yani geçmişte
Bunu
Göztepe'ye telif.
öyle bir olay da vardı yani.
tabii tüm Buca tribünleri de
Sonuçta İzmir kazansın.
Evet.
evet İzmir kazanır.
Göztepe'lilere telif davası açabilirsin.
<laughs>
Levent Yüksel'i tabii Göztepe'li taraftarlar hangi şampiyonluk maçına davet edeceğini şimdiden sanal ortamda tartışmaya başlamışlar.
Evet. Şimdi.